Merhaba arkadaşlar, ben Beren Sare Yılmaz. Şimdi sizlere dünyamızla ilgili bilgiler vereceğim. Dünyamız küre şeklindedir. Şöyle sizlere göstereyim. Üstten ve alttan basık, yanlardan şişkindir. Dünyamızı küre şeklinde olduğunu söyleyen ilk bilim adamı Pisagor'dur. Dünyamız katmanlardan oluşmaktadır. Bunlar iç çekirdek, dış çekirdek, manto, su küre, yer kabuğu ve hava küredir. Bizim görebildiğimiz katmanlar şunlardır. Su küre, hava küre ve yer kabuğudur. Su kürede dünyamızdaki okyanuslar, denizler, dereler vardır. Yer kürede ise insanlar, hayvanlar, bitkiler yaşamaktadır. Ayrıca dağlar, ovalar ve yer şekilleri bulunmaktadır. Hava kürede ise nefes aldığımız hava bulunmaktadır. Görüşürüz arkadaşlar.